Çok sinirli başladı arkadaşlar.
Aa,
Kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz.
Bir şu. Aa.
Ve
Nereden biliyorlar?
neyi?
Ha?
Neyi?
Bugün benim doğum günüm olduğunu. <laughs>
Aa evet, bugün Musti'nin doğum günü.
Aa. Evet.
Yani
Yani?
aslında bugün değil.
Yani aslında bugün değil ama bugün. Yani.
Yani şöyle, biz videoyu bir gün önce çektiğimiz için siz izlerken Musti'nin doğum günü oluyor.
Evet. Evet. Yani bugün benim doğum günüm arkadaşlar.
İyi ki doğdun sen.
Pınar'ın doğum gününde Pınar'ın bir şarkısı var.
İyi ki doğdun ben.
Evet.
Diye hep ben böyle derim.
Doğum günü hediyesi sepet mi vereceksin? Ne yapacaksın?
He, aynen.
<laughs> Sepeti niye boş getirdin?
Hı. Boş getirmedim, leğeni doldurdum.
Nasıl boş getirmedin?
Leğeni doldurdum.
Kutlayan kutlamayan herkese çok teşekkür ederim şimdiden.
Konfeti.
<laughs> Yani anca <laughs>
Güzel dilekleriniz için teşekkür ederiz, değil mi?
evet arkadaşlar. Hepinize
Pınar'ım sen hemen patatesleri doğrayabilir misin?
Tamam, büyük mü doğrayayım?
Yok.
küçük küçük doğru. Boğazımdan dolayı dişim ağrımıştı ilk önce. Boğazımdan dolayı son, sonraki plana attık. Dişim tuttu yani. Pınar da makineyi boşaltıyor ya, sanki dişimle boşaltacağım ben de bir şeyler <laughs> anlatıyor.
Hmm.
Nereye gidiyor?
Tavukları alacağım.
Çok büyük tavukları.
He, şeyde tencerede.
Ha.
Patates doluyor, hemen koyalım da yavrum.
Açız. Eğil kalk falan beyin sarsıldığı için dişim de vuruyor yani açıkçası. O yüzden bana bir şey bırakmıyor abi. Fazla da konuşmak istemiyorum. Hava yapıyor.
Konuyu nasıl bağ bağdaşırdı?
Var şaşırttım. Ne yaptım?
Neyse.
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 Sana da teşekkür ederim. Doğum günümü kutladığı için.
Evet.
Video Pınar'da.
Ben de.
Ben sessizce arkada oturacağım.
Ah.
Hı.
Ben o zaman tahta alayım ya. Zor kesiyorum.
Olsun, yine görünüyor ki.
Allah zor kesiliyor. Kocaman patatesler.
Bu sıcağı versene bana.
Hı.
Heh, oh be. İyi ki tahta icat edilmiş.
Tahta vardı zaten ya.
Yok hayır, genel olarak.
Genel olarak vardı zaten.
Ya Musti.
Tamam sustum sustum hadi.
Ana bir Semoş geliyor.
Geldim de.
Aha geliyor.
Ha.
Şunu dökmem lazım yavrum.
Tamam, dur bir saniye.
Heh, şunu alalım. O bir.
Semoş.
Şimdi ben gidiyorum Pınar'ım.
Gidiyor.
Yağını mağını koyuyorum ona. Oo, ayağına düştün. Ayağına vurdu mu?
Hayır.
Ha tamam. Ana! Aman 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 dikkat.
Onu bekliyordun sen değil mi?
Allah çarpsın hiç farkında değil. Oy.
Ah, bu da engel ya burada. Koca külfet. Ah. Ana. Heh.
Beceriksiz gelin.
Olur öyle şeyler. Pazarın adamı ya.
Ay.
İki patatesi doğrayamadı. Bir tanesini yere attı.
Olur öyle şeyler olur. Olur çocuğum olur.
Hayır, neden biliyor musun?
Hı.
Yerim dardı.
Oyun bilmeyen gelin yerin dar demiş.
Pınar yerim dar.
Evet.
Hı.
Biliyorsun değil mi onu?
Artık biliyorum.
Sen niye geziyorsun he?
Ben aşkım şey tavuğu koy.
Annemin haberi var mı Pınar?
Oh.
Neyden?
Dünkü olaydan.
Ha.
Ne?
Var.
Şey, bugün benim doğum günüm ya.
Ha.
Ben yok diyorum Pınar'a, Pınar var diyor da.
Var ama.
Yok de.
Ben mi doğurdum seni? Anam doğurdu da.
Anam doğurdu da sen almadın mı?
Aldı.
Anam doğurdu da. Eline emeğine sağlık ana demedim mi?
Nereden biliyorsun demediğimi?
Dedi. Dediğini biliyorum. <laughs> Demediğini bilmiyorum.
Ben keşke büyük bıçak alsaydım. Küçükle zorlandım.
Yağ bitti. Ama yediğimiz var şükürler olsun.
Ah, nefesimi tutmuştu. <clears throat> Biz hemen doğrayıp gelelim arkadaşlar. Oy.
Salçamı kendi mi yaptı?
Ana. Ha.
Aa.
Korktum ha.
Ha, şöyle tavuklar salçamı soteledim güzel. Tavuğu bir haşladım önden, buzluydu ya, buzu çözülsün diye, çözülmemiş çünkü. Bismillahirrahmanirrahim. Enişteniz çok sevecek bu yemeği. Bayılır patatese. Heh, al kuzum.
Patates ona bayılıyor, o patatese bayılıyor.
Vallahi öyle. Bu anne. Ne? Aa, al al al. Tuzunu da atalım şimdi bunun hemen.
Oh.
Şu an yakmadı bak ışığı.
Tuzunu attı. Ha, aldı demek ki. Elimi yıkayayım. İbrikten kaynar suyumu da koydum ha.
Hmm.
Oh mis. Salça ne kadar güzel olmuştu bak.
Biraz daha mı koysan acaba?
Azıcık daha koyacağım ha. Bir tık. Heh. Tamam, süper. Şimdi pişsin. Evet, şimdi ben gece gittim. Hatta vallahi ışıkla topladım pazı. Yemek yapacaktım. Böyle pırasa da aldım. Şöyle. Pırasa, bulgur, barbunya çok güzel oluyor böyle pazı. iki üç çeşit yapıyordum. Ama şimdi çocuklar çok acıktığı için hemen patates yemeğimiz var. Bulgur pilavımız da var. Yanına yoğurtlu yapacağım pazıyı. Bu e, yoğurtluya da bayılıyorum ben, pazının yoğurtlamasına gerçekten. İnsanın böyle yedikçe yiyesi geliyor yani. Yemeği de çok güzel oluyor. İkidir yaptım. Mustiler de çok beğendiler. Pınar sebzeci zaten. O eti çok sevmiyor. Eti hiç yemiyor, kırmızı eti. Şeyi yiyor. Tavuğu yiyor işte çat pat. Ama sebzeyi yiyor yani her şekline. Maşallah ne güzel. Ay baksanıza vallahi tazecik.
Hayır, hayır ediyor anne.
He. Aha. Oh, Reşit de artık ne verirsem yiyor vallahi, soğan olmadığı sürece. Anam adam ağzına vurmazdı eskiden Allah. Heh. Ay arkadaşlar şuna bakın. Yeminle elimin içi kadar neredeyse. Ay beyaz pazı bakın. Of, hasta oluyorum var ya bunlara, böyle aşık oluyorum görünce, yemin olsun. Ay şuna. Bunun turşusu ne kadar güzel olur, dal turşusu. Ay yaparız bol bol. Şimdi bunu da doğrayalım. Pazımız da çok maşallah. Rabbim yokluğunu göstermesin. Hı.
Amin.
Hı. Bu hemen pişer Mustafa'cığım. Şimdi hemen sarımsak da soyarım.
Of.
Harika.
Tadından da yenmez de.
Vallahi öyle. Oh, suyumuz da kaynadı bak hemen. Maşallah maşallah. Heh. Tüp de hayatta bu kadar hızlı olmazdı Mustafa.
Evet.
Tüp aynı uçup parlar gibi. Heh. Ama soba şipşak benim gibi.
Har, <clears throat> har ateşi görünce
Benim gibi. Ha, kimseler görmeden, kimseler duymadan.
kimse görmeden, kimse görmeden, kimse görmeden.
Hı. Hadi şimdi sarımsağı soyalım.
Hadi.
Üç diş sarımsak. Allah, o da kırıldı be. Şöyle, ne bileyim ben neye geldi.
Göze geldi, göze geldi sana.
Heh.
Şimdi ne diyecektim ya? Ezdim bıçakla. O yüzden böyle kolay ve pratik soyuyorum. Heh, bir acıktım bir acıktım ki.
Sormayın.
Vallahi bu dağdaki çakallardan bile açım. <laughs> Ama ben sarımsağı ezme yönündeyim. Bıçakla ezdim de. Yine de doğradım evvela. Çocukların ağzına geliyor, yaktı diyorlar. Hı. Evet, sarımsağı koydum. Biraz da yoğurdun suyundan koydum. Hem de yoğurdumun kuru kalması için. Hı. Şöyle. Hop, yeter bu kadar. Pazımız da kaynıyor.
Sonra korktum.
Kendi yakıyor akıllı telefon vallahi. Hı. Patatesimiz de kaynıyor. Oh mis. Hı. Şu sobanın güzelliğine bakın. Musti kedi gibi kıvrıldı hemen sobanın kenarına. Ah. Herkes bayıldak gibi bayıldı. <laughs>
Uyucu kuyucu.
He vallahi aç aç uyuyamıyorlar da.
Oo, annemden salatalar da yapılıyor.
Evet. Çirkin gibi doğruyorum. Ah. Kendimi nazar ettim.
Cırt cırt.
Hı.
Domatessiz olur mu?
Olmaz.
Kurtuldum sonunda bir gidebilirim.
Gayet ince doğruyorum domateslerimi de. Şöyle yeterli.
Hayır.
Hı.
Sen sen de ben de üstüne bineyim.
Ay gözüm yandı.
Hı hı.
Ben hadi arkanızdan gelelim. Ben bir yere gidiyorum. Bay bay. Şimdi annesinin yanına gidiyoruz.
Hı. Oh mis. En güzel salata.
Bay bay.
Hobbit'le Musti uyuyor. Hobbit! Ne yapıyorsun sen orada?
Ben
Oh.
Hı.
Anne harbi çok güzelmiş ha bu.
Evet.
Sağlam.
Evet. Süzgeç. Aynen.
Gerçekten.
Çok güzel yavrum. Hı.
Sen bu işi biliyorsun.
Ee, ay dışarısı çok güzel oldu ya.
Evet anne, eline koluna sağlık, çok güzel olmuş.
Bak. Vallahi manzaramız daha da güzel açıldı. Maşallah.
Vallahi.
Anne daha
Cincik gözlü.
Gitti.
Aldım anne bunu.
Tamam. Evet, pazımız şoklandı güzel. Şöyle sıkıyoruz suyunu. Şimdi salatamızı yapıyoruz.
Bunun güzelliğine bakın. Nefis nefis.
Ya vallahi öyle. Ay. Ay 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 ay.
Anne, o, o şarkıyı biliyor musun?
Aa, tencereyi verseydiniz oturmadan biriz.
Şey,
Ben buradan alamadım da yavrum. Al kuzum. Tut al. Gel, bu da şimdi.
Bunları da kase getireyim mi yoksa?
bana getir.
Olur.
Bana getir.
Yok yok. Size getirdim aşkım. Bunları Tamam.
Ha yo, öyle yeriz onları canım. Sever öyle. Sevoş.
Ben isterim patates.
Aferin sana.
Ben de isterim.
Harikasın.
Oturamadım.
Tamam. Onlara Özlem yayvan tabak getirelim istersen, değil mi? Soğumaz ya. Özüşüm buna da bir kepçe kaşık bir şey getir yavrum. Pilava.
O neli pilav?
Pilav çok güzel oldu.
Niye sade mi?
Nohutlu falan.
Anne yoğurt da getir.
Hı. Koyma yanına.
Yoğurdumuz vardı herhalde.
Heh.
Anne öyle yok.
Yoğurdumuz var.
Ah. Ver ver bana ver bana Sevoş. Tabağı.
Tamam biz aldım ben.
Hı, al kuzum.
Bana da alalım.
Tamam.
Yeter.
Ha, yeter mi?
Benim var.
Var var.
Abinin onlar.
Var
Al aşkım. Al yavrum. Hı.
Anne ne?
var. Var.
Tam var var. Var. Teşekkür ederim balım. Size de patates koyayım.
Anne, olur.
Hmm. Pilav, pilav.
Pilavın yanına azıcık.
Ha.
Atabilir miyiz?
Salata karıştı mı?
Karıştırdı anne.
Hı hı.
Hmm.
Pınar tamam de.
Ay anne az istiyorum.
Hı.
Tamam anne. Annem tamam. Teşekkür ederim. Ay yandım.
Sana da mı aynı balım?
Ha at anne. Oturamam.
Anne.
Annemin şu yoğurtlu pazısına bayılıyorum.
Tamam anne.
Altı mı?
Çok güzel yapıyor.
Ekmeği ekmek tane.
Al bakayım.
Bana ne?
Ne?
Defteri yazma bitti. Hadi.
Tamam.
Vereyim mi kağıt?
Benimki şimdi bitti.
Gel kızım ha. Ha.
Çünkü kesinki aski.
Onunki de ona göre çeşit.
Özüş pilavı yapayım mı Mustiler gibi?
Boya, boyamadı.
Ha, olur olur. Aşkım o da ona göre zor aşkım.
Hı.
Onun yaş grubuna göre.
Evet, biz biz çiçek okula gidiyoruz, değil mi anne?
Hı hı. Şu tokayı nereye koydunuz siz ya?
Al yavrum.
Hı.
Pınar oldu.
Hı. Ha, ekmek burada, çıtır ekmek var Özür.
Tamam.
Al. Hani poşet? Ha. Hı.
Anne yemiyor. Çocukla yiyeceğim.
Birazcık bekle.
Hı.
Oldu. Sen niye o yoğurdu koydun ki bizim yoğurta?
Seval dua edeceksen şimdi edebilirim.
Evet edelim.
Ha.
Yemeğimi yemeden.
Durun annek.
Hadi.
Yemeğimi yemeden eğer
Eli açtın Allah'a.
sana akıl sağlıklı doğruluk.
İyi huylar ver bana.
Ver bana. Yemezsem büyüyemem. Okuluma gidemem.
Güzel güzel yiyelim.
Güzel güzel. Okulumuza gidelim.
Gidelim.
Bizi koruyan Allah'a her zaman dua edin.
Dua edelim. Amin.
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 Amin. Hı.
Yemeğin tam ortasında olmadı bu sefer.
Evet.
On numara oldu.
<laughs> Hı.
Hadi bismillah.
Bu kaseleri getirmek kimin fikriydi?
Benim.
İstediğiniz kadar yiyin.
Şey sofraya da yer tutmasın diye aşkım ya.
Sofrada hani şey oluyor ya.
Kokusuyla doyalım diye yani.
Tabak getireyim devireyim istiyorsan.
Git getir bari.
Yok yok otur otur. Otur otur.
Soğumuyor değil mi?
Ha.
Hmm.
Hı. Aha.
İşim şey ya. Üfle çek üfle çek.
Hı. Ha.
Fazla getirdim ben kendimle ister.
Özür vereyim mi kuzum?
Bunu iyi olur anne.
Oo.
Ha.
Dökmüşüm.
Ver ver olsun.
Anne.
Bir kuşum.
Anne. Ben aldım oradan.
Tamam ama onu yeseydin ondan sonra şey yapsaydın. Belki onu geri koyardık aşkım.
Ne?
Ya onu öndekini bitir ondan sonra onu şey yap.
İki kaseyi niye batırdın?
Belki onu geri koyardık. Çünkü ben bunun olduğunu unuttum o yüzden onu koymuştum. Tamam hadi ye. Yeter ki ye.
Ay şuna bak ne kadar tatlı.
Ne? Ben ne? Anneanne sanki hani dağlara benziyor.
Anne,
Sanki sanki bekçiye benziyor.
Evet. Bilemedim aşkım. İkisine göz diktim. Geleceksin.
Harbi çok güzel olmuş ya.
Hı.
Anne eskiden ben bir tane şey yiyorum evde.
anne bundan bir kere daha yapmıştım.
Hı. Onu da beğenmiştim.
Ama çok güzel. Evet.
Eski evde mi? Eski evde mi?
Eski evde mi yapmışım de.
Yapımı bu kadar kolay olup lezzeti bu kadar güzel olması.
Onun benzerini yemiştim. O mu yoksa?
Yiyebilirsin. Ye yoğurt ye.
Hı hı. Hı. Bağırır götünü. Yeme kızım yeme. Acı.
Anne. Anne okula yarın ondan koy.
Salata ye. Bak bundan ye.
Okula mı?
Evet, okula ondan koy.
İyi, yarın koyar okula.
Tamam. Okulun açılmasına daha var.
Ondan çok sen inandın gibi geldi şu anda bana.
Yok koyuyorlar ki beslenmeye böyle makarna falan. Çorba.
Nesquik. Anne beslenmede Nesquik oluyor mu? Hem de onu da onu ondan da koyacağım.
Olur ama sağlıklı olmaz.
Öğretmenler istemiyor paketleri.
Hı hı.
Meyve suyu bile istemiyorlar ya.
Bu diyor getiriyorlar diyor.
Anne sen küçük okula gitsen bilelim mi?
Sen beni okuldan istiyor mu?
Hı?
Normal kameradan istiyor mu beni?
Bize yasak izlemek orayı. Göremiyor. Öğretmenim söylüyor bana.
Ben izleyebiliyorum ama size o kameradan.
Bak. Ama bizim okulda var kamera.
Evet var.
Biliyor.
Kameralar var.
Dayılara izin veriyorlar, ben izleyebiliyorum. Senin bir tane sevdiğin arkadaşın var, sen hep onun yanındasın. Değil mi? Değil mi?
Sarışın.
Hep yan yanasınız değil mi? Bak izliyorum ben.
Nasıl işe gidiyormuş? İşe gidiyormuş ya.
İşe gidiyorum, telefonla yazıyorum oğlum.
<coughs> Aşkım şimdi telefondan artık öyle gelişti ki çamaşır makinesini çalıştırabiliyorlar, klimayı çalıştırabiliyorlar, elektrik süpürgesi var şöyle onu çalıştırabiliyorlar.
Tamam.
İstersen nerede olursun ol evin içinde dönüyor. Çalışıyor, açılıyor.
Ben sana resmini çekip buradan yollayacağım, merak etme. Sen nerede, orada mı yatıyorsun?
Bazen orada bazen burada.
İyi. Tamam.
Niye?
<laughs>
Niye lan?
Ne oldu aşkım?
Ne oldu?
Hadi ye kuzum, hadi ye de büyü.
Vallahi eline koluna sağlık anne.
Afiyet olsun. Bak taze, biraz geç oldu ama temiz oldu.
Evet. Şu her şeye bedel ya.
Ha.
Bence de.
Vallahi. Patates de biraz da olsa dişlerim ağrıdı yeminle.
Harika.
Anne.
Zaten ağrıyor. Evet arkadaşlar, biz yiyelim yavaş yavaş, bize afiyet olsun. Diş, dişten müzdaribiz bu aralar biraz.
Vallahi anne eline koluna sağlık. Hepsi çok güzel. Ama favorim şu tabii ki de.
Ha, evet, ona ona da buna da bittim yani.
Sizin de yavrum, sizin de hep beraber yaptık.
Önce bu sonra o.
Hmm.
Öyle diyeyim. Vallahi elinize emeğinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Annemin ellerine.
Sizin de, sizin de yavrum. Afiyet helal olsun.
Destek veren vermeyen herkese teşekkür ederiz.
Dur ben kapatayım dur.
Bir kal gel.
Dur ben kalkıyordum ya. <laughs>
Bir kal geldi bana, ne diyeceğim bilemedim.
Ay, Asiye ablamız diyor ya.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Destek atmayı unutmayın.
Ona göre.
Allah'a emanet olun.